İyi niyetini herkese göstermek, cüzdanını açıkta bırakmak gibidir. Yanlış kişiler faydalanacak. Zamanı boşa harcamak, musluğu açık bırakmak gibidir. Su da gider, ömür de. Kırgınlıkları biriktirmek, dolu çöp poşetini evin içinde saklamak gibidir. Sonunda o koku en çok sana zarar verecek. Fazla özürdilemek, her yerde kredi kartını kullanmak gibidir. Limiti çabuk dolar. İlişkide sürekli alttanalmak, sızıntıyı bantla kapatmak gibidir. Bir süre sonra patlar. Susup her şeyi içineatmak, şişeyi ağzına kadar doldurmak gibidir. En ufak sallantıda taşar. Sağlığını ertelemek, duvardaki çatlağı boyayla kapatmak gibidir. Gün gelir, duvar komple çöker. Herkese kendini sevdirmeye çalışmak, bilgisayarda aynı anda elli sekme açmak gibidir. Sonunda sistem çöker. Herkesin fikrine göre hareket etmek, televizyonun kumandasını başkasına vermek gibidir. İstediğini izleyemezsin. Kendine yatırım yapmamak, toprağa su vermeden meyve beklemeye benzer. Sonuç alamazsın. Bir daha düşün.